Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Moto diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunun sesini biraz kıstım, çok yüksekti. Real Moto diye bir oyun oynayacağız. O zaman hemen geçiyoruz. Next dedik. Ana. Ee, şuna bastım. Oyuna ilk defa girdiğim için hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım? Nace mi diyeceğim? Ha dedim. Next dedim. Aman İngilizceyi zaten çok bilmiyor. Direkt geçiyor. Hop. Şöyle şöyle. Race. Tamam. He, buna basacağım. Sonra buna bastım. Yarış yapıyoruz herhalde bu oyunda. Başladık. Motorun başında Alperen. Kesin sıfırıncı olacak. Şaka lan. Lan. He, buradaymış. Lan. Çekilin yoldan, Alperen Usta geliyor. Allah oh. Çarptık. Lan. Lan beni bekleyin. Lan. Lan benzin bitiyor. Benzin bitiyor. Benzin bitiyor dedim. Benzin bitiyor. Hop hadi hadi. Allah geç kaldık ya. He, böyle mi oluyormuş? Arkadaşlar çözemedim onu. He, şimdi çözdüm, tamam. Hadi. Arkadaşlar sonuncu olacağımız belli. Çünkü daha yeni başladım ve böyle oyun görmedim. Yani bu oyunu silip başka bir oyun yükleyip başka bu baş, bu videoyu sileceğim. Başka oyun yükleyeceğim ve o oyunun videosunu çekeceğim neredeyse. Bu ne lan? Böyle oyun mu olur lan? Neyse. Sonuncu olduk lan. Allah. Koş koş. Koş. Bassana gaza lan. Lan. Lan benzin bitti.
Gidiyoruz. Yahoo! Lan! Lan! Gidemiyorum oğlum. Oo, güzel oldu bak şimdi. Iı, lan çarptık motoru. Hadi. Yürü be. Allah! Herkesin kafasına çarpacağım. Aman. Motoruna motor. Anam bana yetiştiler. Anam hala arkamda kalanlar varmış ya la. Onları geçmeliyim. Ee, en azından dördüncüyüm şu anda. Aa! Bitir. Ana bit bitmemiş lan. Lan bitmemiş. Oha oha öyle hızlı gidilir mi lan? Neyse koş. Aa, aa! Motoru vurduk arkadaşlar. Motor vurma vlog yapıyoruz bugün herhalde. Motorumu paramparça ettim, yandık. Motorun daha taksidi bitmemişti. Emanet almıştım. Yandık o yüzden. Ee, fiyatı bir beş bin liraya mal olur. O yüzden ben benim neyse. Bir arkadaşımdan almıştım motoru. Ne hale getirdik diye çarpa çarpa. Arkadaşım bunu dedi ki bak çok özenli kullan. Bir yerinde bile çizik görürsem aman çatlak seni döverim. Nane yedik ya. Nane yedik. Lan ben nane.
Herkes size soruyor.
Ben
Telefonları bırakın diyor.
ben naneyi hiç sevmiyorum ya. Tövbe. Hiç sevmiyorum. Vii, gidiyoruz. Hop, finish mi la bu? Az önce bir ses gelmiş olabilir. Ee, kuzenlerim var yanımda.
Merhaba. Şu anda çok saçma bir oyun.
Evet.
Lan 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 lan.
E, kuzenimin kardeşi konuştu az önce. Şimdi kendisi şu anda çok saçma bir oyun oynuyor.
İşte geliyor özel harekat.
Onu da takip ediyorsanız kanalını söyleyeyim. Enes Buğra Y T.
Ee, yine mi bu? Lan yine aynı yarışa girdim. Ama boş ver. God die Racevay. O ne lan? Başla. Kırmızı ışık, sarı ışık, yeşil ışık. Allah Allah dedi genç Osman. Da tararara tararara tararara. Çekilin yoldan. Yedinci sıradayım, altıncı sıradayım, beşinci sıradayım. Hadi dört, dört, üç, iki, Allah! Çarptık. Onuncu sıradayım lan. Beni bekleyin. Çöpümü almayı unuttunuz. Çöpçü, beni bekle. Anam, anam, fren, fren. Hı, tamam. Oldu. Şimdi buraya, buraya, buraya. Hop. Tamam. Lan böyle oyun mu olur? Çok eğlenceli. Aman heyecanlı. Aman güzel. Aman. Öf, heyecanlı işte. Biraz saçmalamış olabilirim bu videoda.
Çok saçma yaptın.
Evet. <laughs>
Sen yola bak yola. Yolun dışına çıkıyorsun.
Çıkacağım zaten. Lan hala mı onuncu sıradayım arkadaşlar? Allah. Tattara tara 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 tata. Tren istasyonu. Şaka lan. Sağa dönün deyip duruyor bu da. Çıldıracağım. Yukarıdaki mavi şey arkadaşlar. Altı gündür video atmamamın sebebi ee, üşendim. <laughs> Şaka şaka. Roblox'a pek girmedim. Ben de dedim ee, Enes video attı. Ben de bu oyunu yükleyeyim atayım dedim. Nasıl, iyi fikir yapmış mıyım? Yorumlara yazın. Lan çok hızlandı arkadaşlar. Çekilin yoldan. Hala mı onuncu sıradayım lan, bir dokuz yapayım oğlum. Allah çarpacağız. Fren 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 fren. Aha. <laughs> Çıktı. Yok ben yemeyeceğim. Fıy, çekilin yoldan. Hop gidiyoruz. Arkadaşlar bildirim geldi zaten Enes Buğra Y T. Ee, Sky, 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 neyse. İzlersiniz artık. Ne bileyim oğlum ben adını. Sıcari bir şey bir şey. He buldum. Scary Teacher.
Ee, he buldum buldum. Scary Teacher'dı. Bas be, bas be. Hadi balık tutmaya gidiyoruz, hadi hadi. Balık kaçmasın. Anam kolum yere şu sürtüldü. Ah kolum. Şöyle bir manevra gelsin de kolum iyice gitsin. Aha geldi. Kolum sürtünüyor lan. He sürtünmüyor. Anam çok yaklaştı. He şimdi sürtünmüyor. Arkadaşlar niye Brawl Stars videosu gelmiyor? Ee, Brawl Stars silindi maalesef. Format taktırdı telefonuna annem. Bütün virüslü oyunlarım silindi. Meğersem bütün oyunlarım virüslüymüş. Yandım. Kaç dakika oldu lan? O on dakika. Bu son oyunumuz olsun lan, başlamış mı? He başlamamış. Hadi. Kardeşim bir çekil, ne vuruyorsun ya? Hadi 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 hadi. Sek altı. Bir şey bile bozmayayım bu sefer. Birinci veya ikinci veya üçüncü olmam lazım. Kardeş çekil. Kaza yaptık. Ama bana ne, kazayla oldu. Çekil lan. Kardeşim ne vurup vuruyorsunuz ya? Bakın bir yapıştırırım poponuza. Uçarsınız. Lan gelin lan buraya. Bu son elimiz olsun ya. Çok oldu dakika. Hmm. Motor niye böyle ara sıra ya, ya, yavaşlıyor ki? Çekilin yoldan. Motorcu geliyor. Motorcu. Tövbe. Hop. Şöyle dön şuraya. Oho, daha onlar nerede? Ben neredeyim haritada? Kırmızı olan benim arkadaşlar.
Neyse koşalım. Koş koş koş. Allah kaza yapacağız. Lan lan emanet etti o kadar. Lastiği de patladı ya. Lastik patladı. Ama neyse ben bunu bir sanayiye götürüp yaptırırım. Sonra derim al sapasağlam. Aman. Anam şarj on beş kaldı lan. Koş koş. Aha finito. Mu. Hey finito. Finish. Finish. Bitti. Bakayım. Bitmemiş. Lan beni bekleyin arkadaşlar ya. Özledim sizi. Şahala. Neyinizi özleyeceğim? Motorunuzu mu? Kaskınızı mı? Lan hayır hayır fren fren. Aferin sana fren. Koş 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 koş. Bir kere de birinci, üçüncü bitirsem ne olacak? Hep onuncu sırada bitiriyorum ya. Ya onlar daha ikinci turunda ya. Ben daha buradayım burada. Gıcık oldum bu oyuna. One, nine. Hop hadi hadi hadi. Hep buraya gelince yavaşlıyorum niye? Hop şurayı bir geçeyim. Anam benim tam arkamdalar. Geliyorlar bana yetişmemeleri me, me, yetişmesinler bana. Bu videoda kafa, kafayı yedim. Anam arkamdalar. Tam arkamdalar. Kaç kaç kaç. Kaç Alperen. Hop. Ya tam önümdeler ya arkamdalar. Anam arkamdalar. Haritada şu anda arkamda diyorlar. Allah yetişmeyin. Tikim var size. Yetişmeyin. Bitti mi? Şu anda basmıyorum. Aha da bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Ee, bugün Real Moto oynadık. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.